Beyim. Sen dışarı çık.
Evladın için bir geçmiş olsun demek istedim. Oğlun Ertuğrul beni suçlar. Gündoğdu'nun hastalığından bile beni mesul tutar.
Eğer mesul sensen, ölümlerden ölüm beğen Kurdoğlu.
Yazıklar olsun sana Süleyman. Gündoğdu obanın ortasında bütün beylerin önünde masumiyetimi ispatladı. Mertçe karşına çıkıp toyda aday oldum. Kaybettim, hürmet ettim. Gündoğdu'yu evladım gibi bilirim. Onu yitirdiğim oğlumun yerine koydum. Öyle sevdim. Nasıl hala benden şüphelenirsin Süleyman? Anla artık. Bu obada birileri seni bana karşı kışkırtıp ikilik çıkartmak ister. Gör artık bu gerçeği. Yoksa bedeli ağır olacak.
Bana bedel ödemekten mi bahsedersin Kurdoğlu? Hal böyleyken beni böyle sakin tutan nedir bilir misin? Şimdiye kadar kelleni obanın direklerine asmayışımın sebebini? Eğer seni yargılamadan kelleni alırsam adalet incinir diye korkarım. Lakin bilesin, bunun altından senin çıktığın ispatlanırsa ölüm bile sana ödül gelir.